Merhaba sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Ben yorumcunuz Sinem Okçu. Umarım keyifler yerindedir. İnşallah her şey yolundadır. Beni sorarsanız ben iyiyim dostlarım. Yine size güzel bir kahve falı açılımıyla geldim. Uyan kısımları alın, uymayanları kabul etmeden evrene gönderin. Kolektifi niyet alıyorum arkadaşlar. Bütünün adına. İnşallah içinizden ne geçiyorsa gerçek olsun, burada görünsün. Videomun altındaki numaradan kişi özel danışmanlık için yazılı olarak iletişim kurabilirsiniz. Sinem Okçu ile Tarot Instagram sayfamı da takip edebilirsiniz. Kanalıma destek veren, abone olan herkese çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz. Hadi bakalım, kim izliyorsa onun hayrına olsun, niyetine olsun. Bakalım kolektifin niyetine diyorum şöyle arkadaşlar. Ne varsa görünsün bakalım. En yoğun yerden başlıyorum arkadaşlarım. Şöyle böyle büyük bir hane kapısı gözüküyor arkadaşlar. Büyükçe bir sanki kapı açılmış. Böyle bir evle alakalı değişiklik olabilir. Haneyle ilgili bir şey düşünüyorsunuzdur. Niyetiniz çok güzel, tertemiz bir şekilde önünüze gelmiş. Nasibiniz gözüküyor arkadaşlar. Böyle kovaysanız, teraziyseniz, ikizlerseniz şansınız güzel arkadaşlar. Daha böyle açık. Şurada bir at var bakın. Ayaklarını uzatmış arkadaşlar öne doğru. Böyle sanki tertemiz de bir kalp çıkmış. Yani böyle muradınız olacak aşktan yana arkadaşlar. Ya da bir şeyi böyle çok dilemişsinizdir, istemişsinizdir. Bu aralar böyle isteklerinize çabucak ulaşacaksınız. Altta bir 3 gördüm. Üçlü bir vakit var. İsminde R gibi bir harf gözüküyor arkadaşlar. Bir yerde iyi çıkmış. Adında ya da soyadında böyle birisinden sanki gelişme, güzel bir hani mutluluk ya da gelecek bir adım diyebilirim. Yani size karşı güzel bir adım, hamle olabilir. Ya da çok ani bir başlangıç olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Böyle durumu, konumu güzel bir insana benziyor. Yerinde gibi de çıkmış. Şöyle bakıyorum. Böyle güzel bir altta sanki bir şey gözüküyor arkadaşlar. Böyle sürpriz de olabilir. Parayla ilgili ya da beklentilerinizle alakalı arkadaşlar. Böyle sürprizlere bu aralar açık olabilirsiniz. Sanki böyle önünüze bir kutu gözüküyor. Böyle eğilmiş gibi sanki arkadaşlar. Böyle sunulmuş gibi görebiliyorum. Yani şanslısınız ya da para konusunda, maddi konularda daha böyle ön plana çıkacak arkadaşlar. Böyle istekleriniz yoğun bir şekilde olacak.
Hakkınıza giren birisi olmuş. Yani böyle arkadaşlar sanki size karşı bir haksızlık, bakın bir baskı, böyle ayaklarına basmış. Ben haklıyım der gibi böyle direten bir insan var arkadaşlar. Biraz inatçı. Böyle sert görünümlü, esmer, hafiften uzun, biraz daha böyle boy olarak uzun, çok kilolu bir insan değil arkadaşlarım. Duruşu böyle keskin. Elinde bir şey de tutuyor arkadaşlar. Sanki böyle ezmiş bakın. Yani duygularınızla alakalı olabilir. Ya da size haksızlık yapılmış olabilir. Tavırları, hareketleri. Yani sanki böyle siz de bir şeyleri biriktirmişsiniz ama böyle tek başına da kalmış. Sanki yaptığı şeylerin farkına varacak ya da hatalarını sanki böyle düşünmeye başlayacak. Bu insan pişman biri arkadaşlar. Yani yakın zamanda yaşadığınız bir huzursuzluk, böyle problem gibi gözüküyor arkadaşlar. Böyle E ve N harfi de çıkmış. Adında ya da soy isminde. Bu harfler gözüküyor arkadaşlarım. Altı da karanlık, yani kendi yaptığı hataların farkına varacak ve pişmanlığıyla da gelecek diyebilirim. Bayağı bir böyle dolu dolu konuşmalar çıkmış zaten arkadaşlar. Yani çok böyle insanla haşır neşir oluyorsunuz. Konuşmalarınız çok yoğun. Oturaklı bir yer var böyle, sanki elinize bir şey almışsınız. Bir işi çabalıyorsunuz. Böyle yetiştirme olabilir, hazırlık olabilir. Sanki böyle bir uğraş veriyorsunuz. Böyle başaksanız, oğlaksanız, çalışma, böyle iş koşullarınızla ilgili arkadaşlar. Bir şey böyle yetiştireceksiniz sanki. Tamamlıyorsunuz. Sonuna da gelmişsiniz. Ve güzel de gözüküyor arkadaşlar. Sizin için hayırlı. Burada yalnız bir şeyde böyle niyet etmişsiniz ama biraz sanki üstünden zaman da geçmiş arkadaşlar. Yani üzüntü de yapmışsınız. Sanki böyle iki damla aşağıda gözyaşınız var. Yani üzüntü, karşılık bulamadığınız ya da bir türlü hani sonuç alamadığınız bir meseleyle alakalı. Artık sanki böyle tekrar açılabilir. Aynı konular ya da aynı kapı size açılacak diyebilirim. Büyük bir balık var. Böyle sanki testere balığı gibi de çıkmış arkadaşlar. Böyle ağzı direkt uzamış. Böyle kılıç gibi, testere gibi. Sanki böyle bir erkeğin de dibine girmiş. Yani böyle erkeğin şansını, kısmetini çok açık gösteriyor. L harfi var. İsminde ya da soyadında arkadaşlar. Bu erkek aslında böyle büyük bir kısmete konacak da farkında değil. Ya da ayağına gelmiş bir nasip olarak yoruyorum ben bunu. Ama güzel yani şu an içerisinde böyle değerlendirebilir. Bayağı da açılmış. Böyle esmere yakın bir erkek. Sakallı arkadaşlar. Biraz böyle genç görünümlü. Çok ileri yaşlarda diyemem.
Biraz da arkadaşlar sanki böyle bir topluluk, küçük küçük kalabalıklar var. Bir yerden bir yere böyle kısa kısa yollarınız olacak. Yani fazla böyle gideceğiniz hani kesik kesik bu ay içerisinde çok hareketlenme var. Sürekli bir haneden dışarıda gibisiniz. Kısa kısa yollarınız olacak. Bir tane deniz kenarı olabilir arkadaşlar. Böyle ülke dışı da olabilir. Deniz kenarı bir yer. Ülke dışıyla alakalı bir şeyde beklentiniz var. Sanki böyle aydınlık da çıkmış ama hayırlı bir haber gelecek diyebilirim dostlarım. Bir şeyleri böyle ortaya koymuşsunuz sanki. Yani böyle konuşmak istiyorsunuz, dökülme gibi, açılma gibi diyebilirim arkadaşlar. Böyle ellerinizle uzatmışsınız. Hani konuşulsun, ben de rahatlayayım, sen de rahatla dediğiniz bir durum olacak gibi arkadaşlar. Yani bu sizin için de hayırlı. Bu konuşmadan sonra zaten çok böyle içinizde hafifleyebilir, rahatlayacaksınız. Belki de şu aralar söylemeyi düşündüğünüz ertelenen konuşmalarınız olabilir. Planlarınızın da harekete geçeceğini görebiliyorum arkadaşlar. Biri sizi takip ediyor aslında, bakıyor arkadaşlar. Yani böyle izliyor hareketlerinizin, tavırlarınızın aslında böyle gözlem gibi çıkmış. Yani aklında varsınız. Belki çok açılmamış ya da bir türlü böyle ortak noktayı bulamamışsınız bu insanla. Yani konuşmaya bir türlü böyle hazırlık yapamamışsınız ama bu insan sizi izliyor arkadaşlar. Yani aklında varsınız. Büyükçe bir R gibi bir harf var arkadaşlar. Haber ya da konuşmanız olabilir. Bu kişinin aslında biraz böyle çekingen, utangaç bir yapısı da var. Sanki böyle her şeyi çok konuşamayan, böyle biraz tedirgin bir insan da olabilir arkadaşlarım. Yani şu anki vaziyetten dolayı, durumdan dolayı anlatamıyor olabilir. İçine biraz kapanmış gibi gördüm. Biraz ailevi konularda aktif, böyle çok yoğun, aileyle iç içe olduğu bir takım durumlar çıkmış. Bir de arkadaşlar böyle sanki iş çevrenizle alakalı bir şey gözüküyor. Böyle hoşunuza gitmiyor ya da hani yerinizle alakalı memnun olmadığınız bir şey olabilir. Rahat edemiyorsunuz sanki. Yani buraya bir adım atmışsınız ama hani ait olmadığınızı düşünürsünüz ya, sanki böyle ait olmadığınızı hissediyorsunuz. Yani buradan hani bir an önce gideyim, yerim değişsin dediğiniz bir durum söz konusu olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. 2 ve 3 var. Ayın 23'üne bakın. Bir haber diyebilirim arkadaşlar. Ya da beklediğiniz durumlarla alakalı gelişme sizin için böyle apaydınlık çıkmış. Ve ben aşkta da arkadaşlar böyle sanki sevinç gözyaşı dökeceğinizi hissediyorum. Yani mutluluğunuz çok güzel, aydınlık bir şekilde çıkmış. Yani bir şey böyle gerçekten seviniyorsunuz. Bir açılma da olabilir. Ya da hani birisi böyle size karşı duygularını net bir şekilde dile de getirebilir.
Biraz daha böyle sanki sizin için farklı bir dönem ya da durum olacak gibi gözüküyor dostlarım. Hadi bakalım şöyle niyetlerinizi dileyin arkadaşlar. Aklınızdan ne varsa geçsin bakalım şöyle. Ben de akıtıyorum. İki dileğiniz var. İkisi de güzel bir şekilde olacak arkadaşlarım. Aydınlık çıkmış. Toplu bir bayan var böyle kafasının ucu da tavşan gibi çıkmış arkadaşlar. Bakın şöyle bir bayan kafasının üstüne sanki böyle haberi taşıyor geliyor. Böyle size getireceği bir sevinçli bir durum diyebilirim. A harfi var, balık çıkmış üstünde arkadaşlar. Böyle para konusu olabilir, kısmetle ilgili. Hani aydınlık bir haberi sanki size duyuracak bir insan olarak görüyorum. Haneye girmiş. Bir insan bir insanı böyle arkadan sanki tetikliyor arkadaşlar. Böyle hani kışkırtma değil de sanki bunu yap der gibi ya da şöyle yönlendirme gibi sanki arkasından böyle itmeye çalışıyor arkadaşlar. Bakın ya da güç veriyor diyebilirim. Yani böyle destek verecek, güç verecek bir durum söz konusu olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Ama hani bu insan dinleyecek ve gerçekten de dinlediği için sanki yanılmayacak gibi arkadaşlar. Yani bir aracılık yapan bir insan da olabilir bu. Yönlendirme şeklinde çıkmış. İki bayan olarak gözüküyor arkadaşlar. Böyle birisi daha minyon, ince hatlarda, açık tenli, sarışına yakın. Diğeri biraz daha böyle toplu balık etli bir bayan yönlendirecek gibi gözüküyor. Hanenizin kenarında büyük bir kedi var arkadaşlar. Bakın şöyle simsiyah ayaklarının üstüne durmuş. Bakın. Yani böyle bir ortalıkta dolaşan laftır, kara kedidir ya da bir şeyleri aktaran bir insandır. Yani sanki sizin için de bir takım böyle planları var. Yani böyle iyiliğinizi düşünüyormuş gibi görünebilir ya da olumsuz hani düşünceleri var. Dost görünümlü bir insan gibi hissediyorum. Böyle genç birisine benziyor. Kedi şekli öyle arkadaşlar. Yani hani böyle çok dostluğuna güvendiğiniz bir insan da olabilir ya da konuşuyorsunuzdur, iletişiminiz vardır ama ağzı boş da bir insan olabilir. Patavatsız, boş konuşan bir insan olma ihtimali var. Dikkatli olun. Hadi bakalım 1 ile 10 arası içinizden bir sayı tutun dostlarım. Ben sizin için şöyle bastırdım. Bakalım ne varsa çıksın. Çok da böyle arkadaşlar hızlanma, yani böyle temiz düşünceler, niyetiniz, kalbiniz apaçık çıkmış. O ya da Ö harfli birisinden arkadaşlar güzel bir adım ya da teklif alabilirsiniz. Kısmette gözüküyor.
Bir de arkadaşlar böyle para işinizde bir ağırlık mı diyeyim, yavaş böyle düşündüğünüz bir şeyler var. Hareket etmekte zorlanıyorsunuz. Aslında böyle elinizde de bir güç görünüyor. Yani sanki bunu devreye sokacaksınız. Gücünüzü, durumunuzu sanki bir tık daha böyle ilerleteceksiniz. Az kalmış. Bir de dostlarım sanki hanenizin içinde bir adak mı diyeyim? Yani böyle yerine getireceğiniz bir niyetinizle alakalı bir durumunuz olabilir. Sayıyı geçirdiyseniz dostlarım, şurada baktığım zaman benim gördüğüm 3 sayısı var şu kısımda. 3 görünüyor. Diğer tarafta arkadaşlar 6 görüyorum. İkisini de içinizden geçirdiyseniz niyetiniz hızlı bir şekilde olacaktır. Biri de geçtiyse arkadaşlar, şöyle 3'ü tutan arkadaşlarıma para dedim. 6'yı tutan arkadaşlarıma aşk dedim. Hani bu yolda daha çok ışıklı olabilirsiniz ya da netleşme hızlanacak olaylarınız var diyebilirim. Umarım olumlu bir şekilde çıkar. İyiler olsun, kötüler kabul etmeden evrene gitsin. Beğenen elleriniz dert görmesin dostlarım. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.